Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok heyecanlı bir gün. Çünkü uzun zamandır merak ettiğim Apple Watch Ultra kutusundan çıkacak. Şimdi zaman kaybetmeden hemen kutudan neler çıkıyor bakalım. Daha sonra videonun sonlarında size düşüncelerimden bahsetmek için sabırsızlanıyorum. Hadi hemen kutuyu açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an kutuyu açmaya geldim. Heyecan dorukta. Neden? Çünkü ben bu saati sadece fotoğraflarda ve videolarda gördüm. Canlı hiç görmedim. Şimdi ilk defa canlı göreceğim. Bu heyecanımı da aslında sizlerin karşısında paylaşmak istedim arkadaşlar. Öncelikle kutu gerçekten çok sade. Şöyle beyaz bir kutu üzerinde görüyorsunuz arkadaşlar. Arka tarafa baktığımız zaman da modeli yazıyor. 49 mm olan modeli Apple Watch Ultra. Açacağız bunu kutusundan. Çok çok heyecanlıyım dediğim gibi. Gerçekten sabırsızlanıyorum. Sizi de daha fazla sabırsızlandırmamak için kutuyu açmaya başlayalım. Hadi canım, şaka mı yapıyorsun ya? Çok güzel değil mi arkadaşlar? <laughs> Gerçekten kutuya bayıldım, bunu söylemek istiyorum. Öncelikle kutunun yüzeyinde bir dağ fotoğrafı görüyorsunuz. Aslında bunun da bir sebebi var arkadaşlar. Aslında bu saat profesyonel sporcular, macera tutkunları için tasarlanmış bir saat arkadaşlar. Yani daha doğrusu onlara biraz yönelik yapılmış bir tasarım. Gerçekten kutunun yüzeyinde böyle şey gibi duruyor. Nasıl kullanacağımız hakkında bilgilendirici şekiller var arkadaşlar. İçerisinde şimdi şöyle bir ikiye ayırdığım zaman altta saatimizin kayışı var arkadaşlar. <laughs> Güzel bir renk seçimi olmuş diyorum. Niye diyorum? Çünkü komşumuz Apple'da çalışıyor ve bu kendisine aldığı bir ürün arkadaşlar. Ben de bunu kutusundan <laughs> çıkartmak istemiştim. Sağ olsunlar. Bana teslim ettiler ürünü. Çok teşekkür ediyorum buradan onlara. Evet, dediğim gibi ben de tabii ki almak istiyorum ama açıkçası bir canlı görmek istemiştim. Ondan sonra karar vereceğim alıp almayacağıma. Kayışı bir kenara bırakıyorum arkadaşlar ve asıl olaya geçelim. Şunları bir kaldıralım buradan. Evet, şurada. Ta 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 tam. <laughs> Açıyorum arkadaşlar. Geliyor, geliyor. <laughs> Ve saatimiz burada. İnanılmaz duruyor şu anda arkadaşlar. Nasıl açacağım? Evet arkadaşlar, saatimizi burada görmüş olduğunuz gibi. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor ki gerçekten biraz ağır. Çünkü diğer modellere göre biraz daha büyük bu saat. Şöyle yanda bir dijital crown butonu var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ama sol tarafta da bir buton var. Şimdi benim araştırmalarım kadarıyla arkadaşlar buradaki sol düğmede uygulama veya antrenman başlatma gibi işlevleri bu düğmeden yapabiliyoruz. Onun dışında saatimizin boyutu 49 mm.
Gerçekten büyük bir model. Hatta ben eski Apple Watch'umla şu anda karşınızdayım, ekranlarınızdayım. Onun yanında bayağı bir küçük kaldı arkadaşlar. Şöyle hatta durun daha iyi görün diye şöyle kıyaslamak istiyorum. Bakar mısınız? Yani arkadaşlar bayağı bayağı fark var. Gerçekten buna alışabilecek mi acaba gözüm bilmiyorum. Devam edelim arkadaşlar özelliklerini açmadan önce. Evet arkadaşlar, kutunun içerisinden bir diğer çıkan şey ise Apple Watch'un şarjı. Şöyle gösterelim. Type-C bir uçla geliyor arkadaşlar bu şarjımız. Şöyle göstermiş olayım bunu da. Evet arkadaşlar, bu model 8. nesile göre %7 daha büyük bir ekran sunuyor. Aynı zamanda titanyum gövde ve safir kristal camdan oluşuyor. Tabii ki bu saatte de kalp atış, EKG, kandaki oksijen oranı vesaire bu özelliklerin hepsi var. Ama asıl hedef videonun başında da söylediğim gibi macera tutkunları ve sporcular için. Ve beni şaşırtan bir diğer özelliği de bunu lansmanda duymuştum. 180 metre uzaklığa 86 desibel siren sesi iletebiliyor. Aynı zamanda profesyonel sporcular için de 100 metreye ulaşan dalışlarda kullanımı oldukça uygun arkadaşlar. Kısaca böyle bahsettikten sonra saatimizi isterseniz açmaya başlayalım. Ama öncesinde bu şekilde pek anlaşılmıyor. <laughs> Bunun kayışını takıp koluma takıp size göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, şöyle kayışı çıkarttık. Çok güzel bir yeşil tonu bizleri karşılıyor şu an. Ben gerçekten çok beğendim rengini. Evet, umarım doğru takabilirim arkadaşlar. Şu anda saat de açılıyor yalnız. Nereye basılı tuttum bilmiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, ilk defa koluma takıyorum. Yalnız şunu söylemem gerekiyor ki çok pratik bir kayış değil arkadaşlar benim için. Açıkçası biraz zorlandım ben. Çünkü şöyle bir durum var. Şimdi bunu kendi bileğinize göre ayarladıktan sonra şuradan geçiriyorsunuz. Ama hani takıp çıkartması biraz zor olur gibi geldi bana. Açıkçası bu kayışı <laughs> sanırım tercih etmeyebilirdim. Çünkü dediğim gibi çok pratik. Yani böyle hop tak çıkart kayışı değil arkadaşlar. Şöyle göstereyim. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. İnanılmaz büyük. Hatta şöyle kıyaslamak istiyorum. Diğer koluma da diğer saatimi takacağım ve büyüklüğünü öyle göstereceğim size. Yani ne diyorsunuz? <laughs> Bayağı bayağı fark var arkadaşlar. Bana öyle geldi. Saatimizle ilk eşlemeyi yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra içerisinde biraz dolanacağız. Ekranında gezineceğiz. Bakalım nasıl bir deneyim sunacak bize. Şimdi eşlemeye başlayalım isterseniz. Evet arkadaşlar, saati telefona yaklaştırdığım gibi zaten hemen ekranımda, telefonumun ekranında Apple Watch uyarısı geldi. Sürdür diyorum. Apple Watch'u ayarlayın diyor. Benim için ayarla diyeceğim. Sürdür diyoruz. Evet arkadaşlar, işte bu az önce bahsettiğimiz eylem düğmesi tam olarak bu. Saatimizin yan tarafındaki şu görmüş olduğunuz bu turuncu butondan ayarlayabiliyoruz özellikleri ve burada antrenman seçili ve benim de gerçekten en sık kullandığım uygulama antrenman olduğu için bunu seçiyorum. Ama siz isterseniz farklı şeyler seçebilirsiniz ya da daha sonra ayarlardan ayarlayabilirsiniz. Devam ediyoruz.
Su altındayken derinliği aç diyorum. Dalış güvenliği. Evet, şu anda Apple Watch eş zamanlanıyor. Şu anda kullandığım kadran bile saatte gözüküyor. Şimdi kullanabiliriz arkadaşlar. Hemen hemen şöyle bir gezelim bakalım ne hissedeceğim. İlk hissiyatlarım ne olacak ekranla ilgili. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Hemen yan butona bastığınız zaman antrenman çıkıyor. En çok neyi kullanıyorsanız direkt kısa yoldan ulaşabiliyorsunuz. Ekranın büyüklüğünü gerçekten çok sevdim ve inanılmaz hızlı, bunu söyleyebilirim. Aslında tamamen kullanım şekli her şey aynı. Yani önceden Apple Watch kullanan bir insan hiçbir şekilde sıkıntı yaşamaz. Sadece dediğim gibi büyüklüğü değişmiş ve ekran değişmiş. Bayağı iyi anlamda değişmiş tabii ki. <laughs> Önce bir kalp atış şeyine bakalım. Bir koluma takmam gerekecek. Bu özelliklerin hepsi benim kullandığım saatte de vardı arkadaşlar açıkçası. Öyle sizlerle detay olsun diye paylaşıyorum. Bu profesyonel olarak dalış yapan insanlar için güzel bir özellik. Dediğimiz gibi 100 metreye kadar olan dalışlarda profesyonel sporcular için gayet kullanışlı bir saat. Evet, kandaki oksijen miktarını ölçebiliyor. Benim bu kullandığım Apple Watch'ta yoktu arkadaşlar. Hemen kandaki oksijen miktarımızı da ölçelim. %96, süper. <laughs> Burada biliyorsunuz uyku kalitenizi ölçebiliyorsunuz. Aynı zamanda burada bir adet döngüsü var arkadaşlar. Bu da zaten benim saatimde olan bir özellik ve gerçekten çok güzel bir özellik. Biz kadınlar için inanılmaz, inanılmaz kullanışlı, inanılmaz hayat kolaylaştıran bir uygulama olmuş gerçekten. Apple Watch'un bu sağlık teknolojilerine ben bayılıyorum zaten arkadaşlar. Çok seviyorum. Evet, burada EKG özelliği var. Ben de yalnız Apple Watch'ta tüm sağlık kontrollerimi yaptım arkadaşlar <laughs> şu anda. Parmağınızı dijital crown üzerinde tutun diyor. Şu an EKG'de çekiyorum kendimi. <laughs> Yüksek kalp atış hızı uyarısı verdi arkadaşlar. Neden acaba? Şu an böyle bir işkillendim. <laughs> Neden olduğunu bilmiyorum. Neyse, devam edelim arkadaşlar. Onun dışında ekranınızda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kullandığınız uygulamaları görebiliyorsunuz. Ekranın büyüklüğü gerçekten çok güzel. Büyük ekran sevenler için harika olabilir. Beğenebileceğinizi düşünüyorum. Aslında o kadar çok incelenecek detayları var ki şu anda kutu açılışı olduğu için ve ben ilk defa bunu açtığım için çok fazla tabii doğal olarak deneyimlemedim arkadaşlar. Ama deneyimleyip size çok detaylı bir video hazırlamak istiyorum. Şimdi gelelim benim düşüncelerime. Kutudan çıkanlara hep beraber daha yakından baktık arkadaşlar. Şimdi gelelim benim düşüncelerime. Biraz şaşırdım, onu söyleyebilirim. Neden şaşırdım? Gerçekten çok farklı bir tasarım olmuş. Açıkçası önceki kullandığım Apple Watch'lara göre bayağı bir fark gördüm ben tasarım açısından ve ekran açısından. Zaten inanılmaz büyümüş ekran. Ben hep 40 mm kullanmaya alışık olduğum için ve şu an zaten kolumda da var görmüş olduğunuz gibi.
Bana aşırı büyük geldi. Hani kullanabilecek miyim pratik bir şekilde, onu gerçekten şu an kestiremiyorum arkadaşlar. Bir de büyük olduğu için saat, cinsiyetçilik yapmak istemiyorum, lütfen yanlış anlamayın ama biraz erkeksi geldi açıkçası bana. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Benimle aynı düşüncede olan var mı arkadaşlar? Lütfen yorumlara paylaşın. Bu arada hemen şunlardan da bahsedeyim. Tabii ben biraz heyecan yaptım. <laughs> Hala daha heyecanlıyım şu anda. Heyecan yaptığım için çoğu özelliğinden bahsetmemiş olabilirim. Ama bu bir kutu açılışı ve ben de gerçekten deneyimlemediğim için öncesinde bilemiyorum arkadaşlar. İlk karşılaşmamı sizlerle paylaştım. O yüzden uzun bir süre vakit geçirdikten sonra aslında tüm detayları sizlerle paylaşacağım tabii ki. Ama böyle kısadan bilgilendirmek istedim sizi. Aslında çok önemli bir konuya değinmeyi unutmuşum, hemen ondan bahsetmek istiyorum. Günler boyu süren bir pil ömrü var. Şimdi benim bu kullandığım saatte arkadaşlar gerçekten günü zor bir şekilde tamamlıyoruz açıkçası. Ama Apple Watch Ultra'da 36 saate kadar bir pil ömrü bize sunuyor. Hatta düşük güç modunda kullanırsanız 60 saate kadar kullanabiliyorsunuz. Bence Apple Watch'larla ilgili en büyük sorunlardan bir tanesi şarj konusuydu arkadaşlar. Bunu önceki videolarımda, saat videoları incelemelerimde hep böyle yorumlarda yazıyordunuz. Ben de gerçekten size kesinlikle katılıyorum. Ama bu saatle birlikte bu sorunun çözüldüğünü söyleyebiliriz. Bu arada saatimiz -20 derece ile 55 derece arasına kadar çalışabiliyor. Yani çok soğuk bir yerde de saatinizi rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Çok sıcak bir yerde de, yani bir çölde veya bir kutupta <laughs> artık kutuplara gider misiniz bilmiyorum ya da çöle gider misiniz gerçekten bilmiyorum ama dediğimiz gibi aslında bu saat böyle macera tutkunlarına özel tasarlandığı için neden olmasın? Bu arada benim Apple Watch'ları sevmemin ve sürekli kullanmamın sebeplerinden bir tanesi böyle kola inanılmaz derecede yapışan ve hani sanki böyle vücudumuzun bir parçasıymış gibi duran bir saat olduğu için aslında çok rahatlıkla kullanabiliyorum ben bu saati. Özellikle işte spor yaparken, günlük hayatımda, ev içinde gerçekten hiç çıkartmıyorum. Sadece yatarken çıkartıyorum diyebilirim ama Apple Watch Ultra'da arkadaşlar tasarımı biraz çıkık duruyor. Yani kola çok oturan bir yapısı yok. Daha böyle çıkık duran bir yapısı var. Bilmiyorum anlatabildim mi? Ben gerçekten biraz sakar bir insanım ve hani bunun bile şu anda üstü çizik halinde. Yani <laughs> ki Apple Watch Ultra gerçekten çok değerli. Hem fiyat olarak hem de yeni bir model sonuçta. O yüzden onu nasıl böyle kullanacağım <laughs> gerçekten kestiremiyorum şu anda. Biraz çıkık bir yapısı olduğu için rahat bir kullanım olur mu uzun vadede bunu bilemiyorum ama bu biraz benim böyle kafamı kurcalıyor aslında. Onun dışında neden Apple Watch diye soracak olursanız, yani başka saat mi kalmadı memlekette diyecek olursanız arkadaşlar, tabii ki birbirinden güzel bir sürü akıllı saat seçeneği mevcut.
Ama bir şeye alışınca herhalde ondan böyle devam ediyor insan. Yani bilmiyorum. Ben o şekilde açıkçası gerçekten başka saat kullanmadım, kullanamıyorum arkadaşlar. Yani incelemek için tabii ki kullanıyorum. Çok da sevdiğim saatler oldu. Ama şimdi iPhone kullandığım için herhalde saatimle böyle uyum halinde olması hoşuma gidiyor. O yüzden de gene bir Apple ekosistemi tercih ediyorum sanıyorum. Ama tabii ki fiyatlar bu şekilde giderse arkadaşlar başka <laughs> saat markalarına bakmak zorunda kalabiliriz. Çünkü fiyat epey yüksek. Bu arada arkadaşlar fiyatı bilmeyenler için tekrar edelim. Maalesef tekrar ediyorum şu anda. Apple Watch Ultra'nın fiyatından bahsedeceğim. 27.999. 28.000. Hadi size 28 olsun. <laughs> 28.000 TL. Gerçekten çok yüksek bir rakam var. Yani bu tabii ki Türkiye'deki fiyat için geçerli. Yani bilmiyorum nasıl olacak arkadaşlar. Gerçekten yani en olumsuz özelliklerinden biri olarak herhalde bunu başa koyabilirim. 28.000 liralık bir fiyat söz konusu. Onun dışında dediğim gibi biraz kaba mı desem, erkeksi desem yanlış anlayacaksınız. <laughs> Bir şey demeye korkuyorum. Ama diyeceğim, yani yanlış anlamayın lütfen. Biraz erkeksi, birazcık kaba bir görüntü geldi bana. Dediğim gibi hep 40 mm kullandığım için sanırım bana öyle geldi ama uzun vadede ne düşüneceğimi bilmiyorum. O yüzden zaman geçirmek istiyorum açıkçası. Onun dışında biliyorsunuz Apple Watch Ultra ile beraber tabii ki SE ve 8 serisi çıktı. 8. Gerçekten gözlerim kalp kalp <laughs> şu anda. Sanırım onu tercih edebilirim. Çünkü orada 41 mm seçeneği var ve o bana gerçekten uygun olacak. Aslında SE de olabilir. Ama SE'de şöyle bayağı bir özellik, yani şöyle söyleyeyim, şimdi araştırırken baktım arkadaşlar, üçünü karşılaştırmış Apple'ın kendi sitesinde, 8, SE ve Ultra'yı. Detaylı şekilde bakmadım ama 8 sanırım daha mantıklı olabilir benim için. Bir de SE zaten ben deneyimlediğim için öncesinde, önceki SE serisini. O yüzden bu sefer farklı bir seri denemek istiyorum açıkçası. Videonun sonlarında biraz böyle başınızı ağrıttım, kusura bakmayın ama <laughs> kendi düşüncelerimden bahsetmek istedim. Çünkü birçoğunuz merak ediyor. Yani ne kullanıyorsun, işte yeni modeller çıktı, sen ne kullanacaksın vesaire diye. Arkadaşlar henüz <laughs> gerçekten almadım. Ne 14 serisinden bir iPhone ya da herhangi bir Apple Watch yeni olan hiçbir şey almadım. Çünkü gerçekten böyle uzun araştırmalar sonucunda bana en uyumlu olan modeli almak istiyorum. Hemen böyle atlamak istemiyorum açıkçası. Geçen arkadaşımın iPhone 14 Pro Max'ini inceledik. Hatta kanalımızda videosu mevcut. Lütfen izlemediyseniz şurada bir yerde bir kart bırakıyorum. Oraya da uğrayın. Hemen bahsedeyim. Orada arkadaşlar kamera beni çok şaşırttı. Şöyle şaşırttı. Yani iPhone 14 Pro Max tabii ki efsane bir kamera bekliyoruz. Kamerası güzel, bir şey demiyorum ama inanılmaz net çekiyor yani.
<laughs> Ben öyle istemiyorum ki mesela. Hani ne yapacağım? Onu düşünüyorum şu an. Uzun bir vadede ne yapacağız biz o telefonla? Gerçekten bilemiyorum arkadaşlar. İnanılmaz net çekiyor. Hatta bir ekran kaydı almıştım sanırım. Eğer onu bulabilirsem burada paylaşacağım sizinle. Resmen hani şu anda atıyorum yüzümde gayet normal, yani güzel mesela gözüküyor diye. Yani telefonu bir tutuyorum böyle, aman Allah'ım, bir fotoğraf çekiyorum. Bu ne ya? <laughs> Yani olmayan kusurlarımı bile çıkartmış sağ olsun. Yani umarım bir kamera ayarı vardır diye ümit ediyorum. Yoksa bilmiyorum, yani şu an ben mutluyum telefonumla. <laughs> Bununla devam. Yani dediğim gibi arkadaşlar, tabii ki yeni bir model deneyimlemek istiyorum ben de ama şu an gerçekten çok uzun böyle araştırmalar içerisindeyim. Mesela Apple Watch Ultra'yı almayacağım yüksek ihtimalle. <laughs> Yani kendime düşüneceğim bir saat değil anladığım kadarıyla. O yüzden çok iyi oluyor açıkçası böyle. Arkadaşlarım sağ olsunlar ürünleri teslim ettiler bana incelemem için. Çok teşekkür ediyorum buradan kendilerine. İyi ki de açıkçası öncesinde bakmışım. Yani tabii ki alsam elbette iade edebilirim vesaire ama işler uzayacak, gerek yok. O yüzden dediğim gibi güzel bir araştırma içerisindeyim şu anda. Ama tabii ki sizin önerileriniz benim için gerçekten çok çok önemli. O yüzden yorumlara bekliyorum. Siz en çok hangi modeli beğendiniz arkadaşlar? Bu yeni çıkan saat serisinde Apple Watch'larda en beğendiğiniz seri 8, SE veya Ultra, hangisini beğendiniz yorumlara benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü benim için de çok iyi bir fikir olabilir. Videonun burasına kadar sabredip beni izlediyseniz <laughs> çok çok sağ olun. Ve eğer hoşunuza gittiyse video lütfen beğenmeyi unutmayın. Bir de yorumlarınızı tabii ki bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.